Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Berk. Bugün sizlerle bir e, vlog ile karşınızdayım. Bugün vlogumuz konusu e, yeni yıl. E, yeni yıl geldi çattı. E, on iki bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on sekiz saat falan kaldı işte. E, öyle bir şey kaldı. sekiz dokuz saat. Ee, yeni yıla giriyoruz. Yeni yılınız kutlu olsun. Belki bu videoyu bugün atacağım ya da atamayacağım ama sizin yeni yılınızı kutluyorum ve bana abone olanları, beni destekleyenleri, herkesi çok seviyorum. Ee, arkadaşlar şimdi başka bir diğer konumsa e, internet ve şey e, oyunlar. Evet, internet ve oyunlar arkadaşlar. Ee, internetin biliyorsunuz ki çok e, yani yok. İnternetimiz çok yavaş diyecektim. Yok. İnternetimiz yok. İnşallah bugün bana yeni yıl hediyesi olarak gelir inşallah. Ben de öyle umuyordum ama hiç olmayacak sanıyorum. Çünkü ee, şey e, modem internet kutusu yokmuş. Adamlar da birazcık geç gelebilir dedi. O yüzden e, inşallah bugün gelir ama sanıyorum olmayacak. E, bana güzel bir yeni yıl hediyesi olurdu. Ee, yani ben de böylelikle yeni yıl hediyemi almış olurdum yani. Ee, arkadaşlar bu arada ee, şey ee, hangi videolar gelecek? Ee, Counter Strike Global, Global Offensive, e, G T A beş mod tanıtımları falan gelebilir. Sonra Minecraft'ta devam edeceğim. Oynamayı unuttum neredeyse ama hala da Minecraft oynuyorum yani. Çok seviyorum, arkadaşımlara falan gittiğimde e, neredeyse her gün gidiyorum arkadaşımlara, oynuyorum ve çok güzel oynuyorum arkadaşlar. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. E, Euro Truck Simulator iki de devam edecek. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike. En önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.